Aromaterapi yani biraz bayağı evimde hissediyorum. Şu an sizlerle olmak beni çok mutlu ediyor. E, bugün de e, doktora tezimin konusu olan tütsünün tarih boyunca tedavi amaçlı kullanımından bahsedeceğim. Şöyle gidelim. Heh. <laughs> Tamam, şey, e, evet, iki tane de kitabım var. Onu da bahsetmiş olayım. Aynı zamanda şimdi Aromaterapi Festivali'ndeyiz. E, aromaterapiyi atların davranış bozukluklarını düzeltme üzerine de dünyada kullanan e, üç kişiden biriyim. E, bununla ilgili de uluslararası makalelerim var yine. Şimdi e, size bugün neler anlatmak istiyorum. Demin çalışıyordu bu. Hı, tamam. Tamam. <laughs> E, bugün sizinle bir tütsü nedir diye kısa bir giriş yapacağım. Ondan sonra antik çağdan günümüze tütsü ilgili de küçük bir giriş yapacağım. Ondan sonra da tedavi konusuna geleceğim. Biraz da salgın hastalıklardan bahsetmek istiyorum. Malum güncel bir konu. Ee, sonra da sorularınızı cevaplayacağım. Böyle küçük bir sunumum var size bugün yarım saatlik. Ee, şimdi tütsü nedir diye baktığımız zaman, ki böyle şeyleri biliyorsunuz önce Türk Dil Kurumu, Kurumu'nun sözlüğünden bakıyoruz. Ee, ben bu eğitimi ilk vermeye başladığım zaman tütsü sadece şu demekti. Dini törenlerde, halk hekimliğinde çevrenin güzel kokmasını sağlamak için yakılan e, güzel koku, e, kokulu madde ve buhur. Sonra ben bu sunumu hazırlarken bir girdim, yanına üç tane daha şey eklenmiş ki beni çok mutlu etti. E, çünkü tütsünün gıdadaki kullanımından bahsediyor ki ben bunu atölyelerimde hep bahsederim. E, tütsü hani hepimizin aklına tütsü dediğimiz zaman bu uzak doğudan gelen renkli renkli çubuklar geliyor. Ve her ne kadar çok sevsek de aslında çok fazla yaktığımız zaman da başımızı ağrıtıyor. Ve böyle hani Yasemin tütsüsü diyorsunuz ama Yasemin tütsüsü böyle siyah renkte ve kokusu çok da Yasemin gibi kokmuyor falan, öyle şeyler geliyor ama aslında tütsü, gerçek tütsü, yani bitkisel maddelerden yapılmış, e, bitkisel kökenli e, tütsü hem etrafı güzel kokutmak için kullanılıyor evet, ama aynı zamanda yiyecekleri de lezzet vermek, aromalandırmak için kullanılıyor. Sadece bir şey de değil, yiyecekler de değil, aynı zamanda e, içecekler, içkiler, salatalar ve aynı zamanda üçüncü şeyi de eklemişler. Bu da kültürel kullanımına giriyor. Ruhları kovmak, e, nazardan korunmak ve tedavi amacıyla. E, bu da zaten tam olarak şimdi biraz sonra size antik çağdan bugüne tütsü dediğimiz zaman e, anlat, kısaca bahsedeceğim üç tane ana başlığı burada e, ele alıyorlar.
Bir de şey varmış, onu da bilmiyordum, içki deniyormuş. Yani tütsülenmek, içki içmekmiş argoda. Şimdi ben e, araştırmam sırasında tabii biz tütsü diyoruz, buhur diyoruz. Ama aslında tütsünün o kadar büyük bir kültürü ve o kadar yaygın bir kullanımı var ki e, bir o kadar da çok kelime var tütsüyle ilgili. Yani siz böyle eski kitapları açtığınızda mesela ilgi duyuyorsanız bu konuya, eski hekimlerin yazdıkları kitapları açıyorsunuz, tütsü diye arıyorsunuz, yok. Buhur diyorsunuz, yok. <laughs> Çünkü niye? Onlar ona işte tütsüye duhan diyor, tütsü diyor, dütsi diyor, dütün diyor, bahur diyor, buhur diyor. Yani farklı farklı şeyler diyor. Hatta İbn Sina'da ben dört kere döndüm baktım El Kanun Fit Tıp'a. Çünkü tütsü ve duhan diye bir şey de yok. Ya buradaki yazan hiçbir şey yok. <laughs> Orada bambaşka e, ifadeleri var tütsünün. E, dolayısıyla çok e, yani tütsü dediğimiz zaman çok çok farklı e, ifadelerle kullanılmış da bir ürün. E, ve tarihine de baktığımız zaman işte o antik çağ e, öncesine gidecek aslında hatta bu söylediğim şey ama e, antik çağ binlerce yıl, yani antik çağ dediğimiz şey binlerce yıla yayılmış bir dönem. O binlerce yıllık dönemden önce, yani insanlar avcı toplayıcı yaşadıkları dönemde yeryüzünde e, ne yapıyorlar? Şöyle düşünün, tamamıyla e, doğa döngülerine bağlı yaşıyor bu insanlar. Yani güneşin doğması, güneşin dünya üzerinde geçirdiği süre, yani mevsimler, e, bu insanların varlığını sürdürebilmesi, hayatta kalabilmesi için çok çok önemli. Ve bu, şimdi biz diyoruz ki güneş işte bizim e, şeyimizin, e, bizim içerisinde bulunduğumuz evrenin e, şeyi, hayat veren yıldızı. E, biz ne olduğunu biliyoruz, nerede olduğumuzu biliyoruz, kim kimin etrafında dönüyor biliyoruz. Ama bu insanlar yani avlayıp topladıkları şeyleri yerlerken gökyüzündeki ay ve güneş onlar için çok büyük şeyler. Bunlar tanrı onlar için. Ee, yani bambaşka bir bakış açısından bakıyorlar bunlara. Ve bakın yukarıda düşünün, yanan bir ateş topu var. Ve bu dünya üzerinde ne kadar çok zaman geçirirse e, siz o kadar güvendesiniz. Çünkü avcı hayvanlar, sizi yiyecek olan hayvanlar akşamları avlanmaya çıkıyor. Güneş gittikten sonra çıkıyor. Karanlığın canavarları sizi avlamaya, hasta etmeye geliyorlar. Böcekler de canavar çünkü. Zehirliyorlar sizi. Ee, ve mevsimsel olarak da güneş dünya üzerinde ne kadar vakit geçirirse yeryüzünde o kadar çok meyveler açıyor, işte şey olgunlaşıyor, o kadar çok ekin alıyorsunuz, bolluk var, bereket var. Yani bu bolluk bereket ifadesi o güneşle bu şekilde ilişkileniyor. Ee, e tabii Güneşin olmaması da, yani Kasım ayında Akrep takım yıldızının gökyüzünde olmasıyla dünyada felaketlerin artması, yani güneşin dünyada çok az zaman geçirmeye başlaması, e, yiyeceklerin azalması, ondan sonra e, karanlık canlıların yeryüzünde daha çok vakit geçirerek sizi avlaması, yani hayatta kalmak için daha çok, daha az enerjiyle daha çok mücadele etmeniz. Bunlar hep yani güneşin nasıl bir baba tanrı, hayat veren bir tanrı oluşuyla ilişkilendiriliyor. Ve tamamıyla mantık, yani düz mantıkla yapıyor insanlar bunu. Ee, ve diyorlar ki şimdi o yanan ateş topu, e, şimdi insanlar ateşi buldu diyoruz ya, insanlar ateşi böyle aa çakmak taşı ben bunu çakayım, aa, ateş falan demiyor yani ateş bu şekilde bulunmuyor. Bununla ilgili de bayağı teoriler var ama o vahşi dünyada ateş aslında ateş kuyularında yani e, veya yeryüzüne düşen bir yıldırımın yarattığı bir yangınla bu şekilde bulunuyor. E, ve bulduğu ateşi de korumak istiyor. Çünkü ateş onu koruyor ve o yeryüzünde de yukarıdaki baba tanrının oğlu var. Onu beslemesi lazım, ona hizmet etmesi lazım, ona ibadet etmesi lazım ki o ateş yanmaya devam etsin, yırtıcı hayvanlar ona gelmesin, ee, işte hastalıklar ondan uzak dursun. Dolayısıyla onu beslemek için, şimdi şöyle düşünün, hepimiz bir mangal kültüründe yaşıyoruz burada Türkiye'de. Tabii burası aromaterapi festivali olduğu için biraz vejetaryen da ağırlıklı olabiliriz ama e, yani bir mangal yak- yakıldığı zaman bir ortamda patlıcan da közlüyor olabilirsiniz. E, saman koyduğunuz zaman ateşin üzerine puf diye yanar gider. Ateşi beslemez. Ama böyle çam gibi reçineli, yağlı bir ağaç koyduğunuz zaman işte o zaman o ateşe hizmet etmiş olursunuz. Daha uzun, daha harlı yanar. Dolayısıyla insanoğlu şunu fark ediyor. Yukarıdaki babanın yerdeki oğlunu beslemek için yağlı, reçineli ağaçları ona sunması lazım. Bu güzel, yani yağlı reçineli ağaçlar dediğimiz şey de tabii ki güzel kokulu ağaçlar. Ardıç, çam, ledin, e, böyle şeyler düşünün. Ve bu şekilde ateşi beslemiş oluyor. <laughs> Dolayısıyla ibadetin bir par- doğal bir parçası olarak giriyor. Dediğim gibi ne dedik? Bir, hayatta kalmasını sağlıyor bu ateşin devamı. İki, şunu fark ediyor. Şimdi bu insanlar yaşarken sürekli hareket halinde olmak zorundalar. Dahası sürekli günlük hayatlarında vahşi hayvanlarla karşı karşıya geldikleri için veya işte o vahşi dünyada yaşadıkları için işte bir yerleri kırılıyor, bir şeyleri oluyor, bir, bir has, yani fiziksel bir e, zarar görüyorlar. E, ve şunu fark ediyorlar, birinin gördüğü fiziksel bir e, zarar veya gelen bir hastalık veya biri öldüğü zaman kötü kokmaya başlıyor. Dolayısıyla kötü kokunun yine doğal bir şekilde ölümle ilişkisi oluyor. Her şeyi dümdüz düşünün. Yani hani o zaman düşününce böyle sanki maymunlardan bahsediyormuşuz gibi bir şey oluyor ama aslında o insanlar düz mantıkla her şeyi farklı hikayeler üzerinden yorumluyorlar ama doğru yorumluyorlar. Ee, bununla beraber siz güzel kokulu bir tanrıyı beslerken, yani yeryüzünde ateşi beslerken, ibadet ederken koyduğunuz şeyden çıkan, odun, e, ateşten çıkan duman İçerisinde aromatik materyal, materyal bu şey dumanın içindeki aromatik materyal aynı aromaterapideki fonksiyonu gibi. Yani en basitinden soluyorsunuz, akciğerden temiz kana karışıyor ve bütün sistemlerinize gidiyor. Ve afinitesi olan sistemlerde de iyileştirici etki gösteriyor. Tabii bunu o insanlar bu şekilde bilmiyor ama gözleme dayalı olarak görüyorlar ki güzel koku tedavi ediyor, kötü ruhu kovuyor. Gelen hastalığı uzaklaştırıyor, kötü kokuyu uzaklaştırıyor, hastalığı uzaklaştırıyor. Dolayısıyla bir ibadet iki tedaviyle direkt ilişkisi oluyor. Bunu tabii hepsi yapmıyor. O yüzden zaten o grupların içerisinde öne çıkan liderler oluyor. Ee, ve tabii ki bu gücü elde, elinde barındıran, yani hem e, Tanrı'yı besleyen ve besleyeceğini bilen, ateşi memnun etmeyi bilen, hem de tedavi edebilen kişi elinde politik gücü şey barındırıyor. Dolayısıyla güzel kokulu ham maddeler ona veriliyor. Vergiyi ona veriyorsunuz. Yani bu şekilde baktığınız zaman bütün antik çağda o girmeyeceğim. Ama baktığınız zaman tütsü insanın hayatına ilk insanla birlikte bu şekilde giriyor. Din aracı, yani ibadet aracı, politik güç olarak. E, ve baktığınızda işte ben buraya birkaç tane şeyden bahsettim. Mezopotamya kültürleri. Yani Asurlar, Babiller, Sümerler hepsi. Hititler burada yok. E, Mısır, İbraniler, Helen Roma dünyası, Afrika, Arabistan, Hindistan hepsinde ibadet amaçlı kullanılıyor. Bir tane şey var, sanat tarihçisi var, çok güzel bir kitabı var. Kitabın adı İnsanlığın Eş Zamanlı Tarihi diye. <laughs> Gerçekten eş zamanlı olarak bütün dünyada tütsü, güzel koku, güzel kokulu dumanlar ibadete, sağlığa bu şekilde giriyor. Ee, ve tabii hepsinin işte mesela kıyfi aslında hani ilk parfüm formülü diyoruz, bir tütsü. Ee, veya başka ne hani şeyde Roma'da, Helen dünyasında, aynı zamanda yine Mezopotamya'da, e, mesela Mezopotamya'da biliyorsunuz Lübnan'ın bayrağında sedir ağacı vardır. E, Mezopotamya'da sedir bir vergi şeyi aracı paradan önce. E, ve hatta paradan sonra. <laughs> Çünkü onun da o zaman şeyini hesaplıyorlar. E, veya Arabistan'da, şimdi Arabistan'da böyle günlük mür, çok kıymetli tütsüler. Arabistan'da e, bunlar aynı zamanda birer ikram. Yani Ud'dan önce, şu anda Ud aynı şeyin yerini almış durumda ama e, bunları böyle e, bu ağaçları, ağaç bahçelerine sahip olan insanlar birbirleri şey yapıyorlar, hani e, miras yoluyla çocuklarına devrediyorlar bunları ve bu tütsülerin ikram edilmesi çok büyük bir e, şey. Jest. Jest, evet, teşekkür ederim. <laughs> Şimdi baktığınızda yani tütsü o kadar önemli bir şey ki artık İsa'nın doğumunu, yani antik çağ böyle genel bir bakış açısı sunmak istedim size. Burada çok detaylı okumak isterseniz yakın zamanda tezimin bir bölümü olan şey kitabında çıktı, Antik Çağ'dan Günümüze Tütsü diye. Bu tütsünün insanlık hayatındaki kullanımının e, hikayesini anlatıyor aslında uygarlık uygarlık.
E, bu kitapta bütün detaylı bilgileri bulabilirsiniz. Bana hep tütsü eğitimlerinde nereden öğreneceğim, nereden öğreneceğim derlerdi. Ben de her böyle antik çağ metinlerinde küçücük küçücük bilgiler var, öyle kolay kolay öğrenemezsiniz derdim. Sonra tezim yazınca bu kitabı yaptım. Ama kaynakları da yine kitabın sonunda bulabilirsiniz. Hani bu tütsüyle ilgili bilgiler nereden geliyor bize? Herodot'tan geliyor, Dioskorides'ten geliyor, yani e, Sofokles'ten geliyor. Hem o dönemin edebiyat yazarlarından, hem tarihçilerinden, hem de hekimlerinden geliyor. E, aynı şey yani Çin uygarlıkları, Hint uygarlıkları için de geçerli. Şimdi şeye geldiğimiz zaman, işte milada geldiğimiz zaman İsa doğuyor Bethlehem'de. Ve e, üç tane kral gökyüzündeki yıldızı, İsa'nın doğumunu haber veren yıldızı e, şey takip ederek e, İsa'nın doğduğu yere geliyorlar ve ona üç tane hediye getiriyorlar. Tabii ki en kıymetli, yani insanlığın kralı gelmiş, en kıymetli şeyleri getirecekler. Ne getiriyorlar? Günlük mür ve altın. Şimdi baktığınız zaman sembolik olarak altınla eşdeğer günlük mür. Günlük mür tütsü. E, dolayısıyla burada da aslında tütsünün İnsanoğlu için önemini güzel bir örnek diye bunu sizinle paylaşmak istedim. Ve tabii ki bizim kültürümüzde Selçuklu, Osmanlı Devleti, yani Türk, hatta e, Orta, yani Proto-Türkler, Orta Asya'daki Türkler hepsi işte mesela otağlarına e, ateşin üzerinden yine güzel kokulu şeylerle, odunlarla, odunlarla yakılan ateşin üzerinden atlamadan girmiyorlar. Yani tütsülenip giriyorlar sağlık için. E, Yine Selçuklularda, yani sürekli kalabalık ortamlarda, e, kapalı ortamlarda, yöneticilerin evlerinde, çalışma odalarında her zaman tütsü yanıyor. E, yine Osmanlı Devleti'nde, yani saray geleneklerinin ve aynı zamanda varlıklı evlerin geleneklerinin bir parçası. Hem ikram hem hijyen aracı, yani hem bir ikram, gerçekten bir jest yine dediğimiz gibi, hem de bir e, E, hijyen aracı, çünkü biz yani hani ilk kez pandemiyle tanıştık iki üç sene önce ama e, o dönemlerde sürekli salgınlar oluyor. E, ve yine hamam, yani hamamda mesela e, sadece güzel kokulu odunların yakılmasına yönelik e, şeyler var, risaleler var. Şimdi gelelim Ha. <laughs> Tütsünün tedavide kullanımı. Bu benim aslında doktora tezim dediğim gibi. E, ben seksen üç kadim tıp metninde, yani birinci kaynakta, e, direkt yani medikal papirüslerde ve hekimlerin kendi yazdıkları kitaplarda, ayrıca beş çivi yazısı tablet kataloğunda, ki bu antik çığ, antik, ta, antik çağ tıp metinleriyle ilgili bir tane makale de yayınladım. Bütün bu kaynaklara yine işte biraz sonra bir web sitesi vereceğim. Oradan ücretsiz olarak indirebilirsiniz bir bibliografya. E, bu şeylerde yaptığım taramalarda e, altı yüz seksen yedi tane tütsüyle tedavi kaydı buldum. E, ve bu baktığınız zaman e, tam yedi tane tıp sisteminde, yani Mezopotamya, Mısır, Helen, Roma, İslam, Aztek, Çin ve Hint tıp sistemlerinde ve bu kullanılan e, tedavi, yani bu tedavi kayıtlarının beş yüz iki tanesinde bitkisel ham madde kullanımı tavsiye ediliyordu. yüz elli yedisinde hayvansal, otuz tanesinde maden değerli taş. Şimdi yüz elli yedi tane şey dediğimiz zaman hayvansal ham madde aslında hep bildiğimiz şeyler yani. Böyle tabii çok fantastik şeyler de var, hipopotam dışkısı gibi. Ama onun haricinde misk, amber, sivet ve e, kastorium gibi, kunduz hayası gibi şeyler çıkıyor karşımıza. <laughs> E, şimdi size hani eski çağlarda neden e, tütsünün ölümle, yani ölümün kötü kokusuyla karşılık güzel kokunun tedavi edici şeyinden bahsettim. E, bu on dokuzuncu yüzyıla kadar aslında böyle gelen bir şey. Yine böyle mesela antik çağ metinlerinde bir tanesi e, bir trajediden alınmış bir şey, alıntı ama o zamanın bakış açısını güzel gösteriyor. Sofokles'in Oedipus Rex'inde e, hastalık için şey diyor, yani bir e, Oedipus babasını öldürüyor, annesiyle evleniyor ve bir babası çok böyle adil bir kral ve çok büyük bir ihanet ve kötü kötülük işlenmiş oluyor. Dolayısıyla o kötülüğe karşılık e, dünyada ateş yapan bir tanrıça tiksinti verici, verici bir salgınla şehrin üzerine çöküyor. Yani bu irrasyonel e, hastalık anlayışı, yani bir kötülüğe karşı dünyada oluşan bir hastalık. Ama mesela Galen'in, Bergamalı hekim Galen'in e, ifadesiyle miyazma, yani kötü kokunun hastalık yapma şekli ise tokuşmanın kaynağı, yani hastalığın kaynağı, savaş zamanları olduğu gibi yakılmamış çok miktarda kadavra ya da yaz aylarında bataklık ve göllerden yükselen buharlardır diyor. Yani pis kokulu, pis kokulu havanın hastalık yaptığından bahsediyor. Bu da rasyonel miyazma. Yani aslında antik çağın inanışı, e, antik çağda, karanlık çağın inanışı antik çağda devam ediyor ve on dokuzuncu yüzyıla kadar bu bilgilerle geliyoruz. Hatta burada işte e, hala bakın miyazma, burada hastalık yapan faktör, e, İngiltere'de Büyük İngiltere salgınında bu şekilde karikatürize ediliyor. Şimdi e, baktığınız zaman peki bu altı yüz seksen yedi kayıt nerede kullanılmış? Yani hangi hastalıkların tedavisinde kullanılmış? Kadın hastalık, hasta, aslında bütün hastalıklarda kullanılmış bu arada ama en sık kullanılan hastalıklara baktığınız zaman kadın hastalıkları, solunum sistemi rahatsızlıkları, sindirim sistemi ve ruh sinir sağlığı. Ee, ve en çok kullanılan, yani tütsüyle tedavi tavsiye sayısı en fazla olan hekimler de en başta İbn Sina ve Sakızlı İsa Efendi, ki burada Sakızlı İsa Efendi aslında İbn Sina'nın El Kanun Fit Tıbbını çok iyi çalıştığı için bu şekilde. Ee, Ama oradan sonra Dioscorides, işte e, Hint e, Bilge Şuşruta, Mısırlı rahipler, bunlar Mısırlı rahipler diye hani medikal papirüsler geçiyor. Hipokrat, burada hepsini görüyorsunuz. Hep böyle Hipokrat'la ilgili çok şey söylerler ama üç tane kaydı var aslında tütsüyle tedavi üzerine. Ee, Şimdi ben size bunların hepsinden çok detaylı bahsetmeyeceğim. Ee, bir sene sonra benim zaten tezim, bütün araştırmam herkese açık bir şekilde YÖK'ün tez sisteminden indirilebiliyor. Ben şu an kitap çalışması yaptığım için üzerinde şu an ambargolu. Ama işte iki bin yirmi beşte bütün tezi indirip hepsini detaylı okuyabileceksiniz, bütün bu hastalıkları. Ama ben bugün size kadın doğum, solunum, sindirim sistemi, ruh sinir sistemi üzerinde bir şey göstermek istiyorum. Kadın doğumda en çok çocuk düşürmek için kullanılıyor tütsü. Ee, şeyde solunum yolunda nezle, öksürük gibi şeyler için ve astım için kullanılıyor. Sindirim sisteminde de bakın en fazla bevasir, yani basur için kullanılıyor. Ee, diğer hani ruh sinir hastalıklarına girmek istemiyorum. Ama şey, e, bu hepsine baktığınız zaman burada ne çıkıyor karşımıza biliyor musunuz? Kadim tıp sistemindeki e, yaklaşım, yani kadın tıp sistemi e, insanların mizaçlarına bakıyor, hastalıkların mizaçlarına bakıyor. Nemli mi, kuru mu? E, ondan sonra sıcak mı, soğuk mu? E, ve şimdi tütsü bir dumandan bahsediyoruz. Dolayısıyla invasif bir şey değil, yani dışarıdan e, müdahaleyle yapılabilecek bir tedavi. Yani size açıp içinizi tütsülemiyorlar. Dolayısıyla hep dışarıdan müdahale edilebilecek sistemler ve durumlara e, karşı tütsü kullanılmış. Yani basur değil, hani sindirim sistemi diyoruz. Evet, bağırsak, hani şey için, hazım gaz için de kullanmış ama muhtemelen solunumla yine e, kana karışarak bir şey arıyordur orada. Hani daha e, yoğun bir uygulama vardır. Ama baktığınız zaman böyle şeyler var, çizimler var. E, böyle bir düzenek yapmış. Ortası boş bir sandalye, oraya oturuyorsunuz ve bevasir için, yani basur için oradaki işte belli bir müddet tütsülenerek tedavi görüyorsunuz gibi. Tabii burada tedaviyle ilgili şeyden bahsederken bu hekimlerin kayıtlarında bir de şey söylüyor. Mesela İbn Sina diyor ki dum, hani tütsü diye arıyorsunuz, duman, buhur neyse. Çıkan şey kayıtlardan bazıları da tütsülerin nitelikleri ve işte e, klasifikasyonu, hangi tütsü daha iyi, hangi tütsü daha kötü üzerine oluyor. E, İbn Sina mesela dumanlar içinde en etkilisi katran dumanıdır diyor. Sonra e, rutubetli sıvı zift, sonra sırasıyla meyan, mür, günlük ve bitumen dumanı gelir diyor. Yani böyle hani e, ilaç olarak da bahsediyor bu kitaplar. Sadece hani şunu, şu hastalığı tedavi etmekte kullanılır demiyor bu kitaplarda. Şimdi ben size iki tane sistemden e, örnek vermek istiyorum. Bir, solunum yolu hastalıklarında bir kere en eski kullanımını, yani solunum hastalığı, yolu hastalıklarında tütsünün tedavi amaçlı en eski kullanımını Ebers Papirüsü'nde görüyoruz. Mısırlı rahipler bahsediyor. E, En çok e, kullanılan tütsüler solunum yolu rahatsızlıkları için ud, günlük, çörek otu, sığla ve zeytin. Ve daha sonra eşit sıklıkta papatya, anason, kendir yani kenevir, tarçın ve yarboz. E, Elkindi mesela şey diyor, bu zeytin çok ilginç çünkü e, çok gerçekten önemli hekimler bahsediyor zeytinden. Astım ve akciğer rahatsızlıklarında siyah zeytin tütsüsü faydalıdır. Yani siyah zeytin dediği için buradan meyvesinden aslında bahsediyor. Ee, efendim? Şimdi söylemesin. <laughs> Ee, ruh ve sinir rahatsızlıklarına baktığınız zaman da en eski kullanımını Dioscorides'in Materia Medica'sında görüyoruz. E, fakat genel olarak şakayık, şeytan tırnağı, yine ut mesela, ut çok önemli bir ağaç. E, anason, kantaron, mür, sığla, çakşır, adamotu, yabani geven ve çöven gibi farklı şeyler kullanıyorlar. E, Biruni de şeytan tırnağı için mükemmel bir tütsüdür diyor, histeriye iyi gelir diyor mesela. Şeytan tırnağını ben bulup deneyeceğim, daha denemedim. Biraz eşim korkuyor, her şeyi deneme, birini öldüreceğim diye korkuyorum diyor. <laughs> Ee, şimdi kısaca bir de salgın hastalıklardan bahsetmek istiyorum. Şimdi zaten tütsü, e, bakın Orta Çağ'da mesela Avrupa'da kavşaklarda, özel şeyde antik çağda Roma orduları hareket ederken yine kavşaklarda, e, şehir meydanlarında büyük ateşler yapıyorlar güzel kokulu odunlarla. Hatta hatta e, böyle şey, şeyler salgın dönemlerinde böyle mahalleler kendi aralarında böyle bir nöbet sistemiyle bütün gün o ateşin yanması için hem e, şey topluyor, kokulu odunlar topluyorlar, hem de o nöbeti değiştirerek ateşi besliyorlar. Yani zaten hani e, salgın hastalık dediğimiz zaman inanılmaz önemli bir şey kokulu dumanların e, kullanılması. Ama salgın hastalık, hastalıkların mücadelesinde sadece ha, e, havadaki miyazma için değil, aynı zamanda salgın hastalığa neden olduğunu bildikleri faktörler için de kullanıyorlar tütsü. Yani nedir? Haşerelerin uzaklaştırılması, İşte mekanların hani eğer bir hastalık varsa bir yerde o hastalık, hastalığın o şey e, hasta insanlar oradan uzaklaştıktan sonra oraların dezenfekte edilmesi e, gibi. Şimdi bunun için de en çok günlük sığla, mercan köşk, mersin, gül ve sandal kullanıldığını görüyoruz e, istatistik olarak. E, şimdi bu salgın dediğimiz zaman o zaman hep akla veba geliyor. Şeyde Osmanlı'da taun diye geçiyor. Ama aynı zamanda uyuz, çiçek, e, verem e, ki o zaman bilmedikleri için kaynağında kolera gibi şeyler için de, hastalıklar için de yine tütsü kullanılıyor. Bir de şey var, buhur. Şimdi buhur e, aslında yani bak, bakhurdan Türkçe'ye geçtiği için tütsü, tütsüyle eşdeğer kullanılıyor ama e, e, normalde buhur aslında şeyin su buharı ile dezenfeksiyon gibi düşünebilirsiniz. Burada Gedikpaşa tebir, şeyini, tedbirhanesini görüyorsunuz. Osmanlı'da on dokuzuncu yüzyılın sonunda kolera salgını oluyor. E, ve kolera salgını zamanında inşa ediliyor. E, ve burada e, bir has, işte hastalık yaşanmış yerlerdeki mesela Bir yerde işte kolera salgını oluyor, birileri ölüyor. Gidiyorlar oradaki bütün eşyaları alıyorlar. Tedbirhanenin bir tane pis odasına koyuyorlar. Orada böyle e, yüz on derece buharla buhar buhurlanıyor. Sonra e, temiz odasına alıyorlar onu. E, çok yoğun çalışmış. Aynı zamanda e, ha, yurt dışından gelen işte mektuplar, hediyeler falan salgın zamanları yine burada hepsi buharla değil, bazıları da tütsüyle dezenfekte edilerek saraya iletiliyor. Ee,
Tamam, geçtim. Pardon.
e, ben hangi slaydı? İleri. <laughs> Yani kısaca toparlamak gerekirse baktığınız zaman yani ben bütün bu metinlerden şu sonucu çıkardım. Tütsüyle tedavi geçerli bir tedavi sistemiymiş. Ee, çok önemli hekimler e, işte çivi yazısı tabletlerden bugüne kadar e, şey on dokuzuncu yüzyıla kadar hep bu tütsüyle kullanımı tavsiye etmişler. E, daha çok invasif olmayan yani e, penetrasyon gerekmeyen rahatsızlıklarda e, kullanılmış. Ve rahatsızlığın niteliği nemli olduğu zaman işte basur nemli bir rahatsızlık, işte çocuk düşürmek nemli bir şey, e, nezle nemli bir şey. E, öksürüğün çeşitleri var ama hani öksürüğü kesmek yine invasif olmayan e, muhtemelen yine balgamlı öksürüklerde kullanmışlar e, gibi gibi. Şimdi e, peki neden bu tedaviden vazgeçildi? Aslında vazgeçilmedi. Yani şu an e, Çin'de hala ve Japonya'da hala tütsüyle tedavi uygulanıyor. Hatta ülkemizde de e, bazı işte şifacılar özellikle kadın hastalıklarında hala tütsü buhur tavsiye ediyor ve kullanıyorlar. Ama aslında tütsü ile tedavi uygulamalarından vazgeçişin en önemli nedenlerinden bir tanesi bizim yaşam şartlarımızın değişmesi. Bakın burada yani hiçbir rahatsızlığı olmayan, bir sürü vakti olan insanlar evlerinde tütsü yakmak istedikleri zaman e, üşeniyorlar. Çünkü gerçekten tütsü yakmak için sizin dumansız bir ateşe ihtiyacınız var. Yani köze ihtiyacınız var. Böyle bir şeyleri tutuşturup elinizde gezdiğiniz zaman evet tütsü yapıyorsunuz ama aslında yapmıyorsunuz. Yani o benim bahsettiğim tedavideki tütsüyü yapmak için közün üzerine e, şey bırakmanız lazım. Yani tütsü materyalini bırakıyor olmanız lazım. E, sağlık tedavi yaklaşımı değişti. Tabii ki biz artık hani mizaçlara göre tedaviye çok e, özel zamanlarda uyguluyoruz. Yani hani buna da bir geri dönüş var ama aslında biz şu anda tamamıyla istatistiki e, bir şekilde ölçerek, tartarak bir reçeteler uygulama şeyindeyiz, sistemindeyiz. Ve e, tabii ki daha pratik ilaç preparatlarının hayatımıza girmesi. Yani şimdi eğer bir hemoroid rahatsızlığınız varsa <laughs> bir tane tütsü şeyi yaptırıp altına köz koyup üzerine <laughs> ut koyup oturmuyorsunuz saatlerce yani. <laughs> Bir tane kreminiz var, onu sürüyorsunuz. Hani e, bu da e, yine zamanların ve e, hayat şekillerinin değişmesiyle alakalı diyorum. E, ben bu kadar sizinle paylaşmak istedim şimdi. Çok da vaktinizi almak istemiyorum. <laughs> Teşekkür ederim. Sorularınız varsa sorularınızı alabilirim.
Efendim? E, şimdi ha, şöyle.